Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Aquabeads boncuk tasıyla panda yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle biz dün bununla tablo yapmıştık. Şimdi de 7. bölümünü çekiyoruz. Şimdi de şunu açalım. Bakın arkadaşlar boncuklarımızın rengini. Bu pembeyi kullanmayacağız. Bu sefer bu rengi kullanacağız. Bu rengi kullanacağız. Bir de bu rengi kullanacağız. Yani çok az olanlardan değil. Hadi başlayalım. Öncelikle malzemeleri çıkartıyorum. Önce kalemimiz aynı kalem yazıyor gibi. Kalemimizi şuraya koyalım. Spreyimiz. Bunu da buraya koyalım. Şimdi de kuralları anlatmamıza gerek yok. İlk baştan zaten biliyorsunuz. Hadi başlayalım. Öncelikle şu pandayı yapacağız gördüğümüz gibi. Altına bir tane su kabı koyacağız. Arkadaşlar hadi baş. Önce çapraz tablomuzun bu pisliğin gördüğünüz gibi. Hadi şimdi başlayalım. Tablomuzu şuraya alalım. Kalemimizi. Gözümüz de az kalmış.
Gözünden mi başlıyorsun Bade?
Evet. Yok, kulağından başlıyorum da az kalmış.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Gri de yaparız değil mi?
Evet, bazı yerlerini gri kullanırsın. Elleriyle ayaklarını gri kullanırsan olur. Ama çok kenara yakın yaptığın için ayakları sığmayacak Badeciğim. Onu söylemiş olayım baştan. Biraz ortadan yap bence. Yukarıdan yapabilirsin ama yukarıdan. Daha yukarıdan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulaklarını yapıyoruz.
Evet.
Kulaklarını yaptıktan sonra birazcık biz yarısını yapacağız. Sonra size hepsini göstereceğiz. Sonra da biz sprey sıkacağız, bitecek. Evet arkadaşlar, biz yarısını yapmış bulunduğundayız. Şimdi de başlayalım. Önce şunu şuraya koyuyoruz. Ortaya koyduk. Şuraya koyuyoruz. Sonra ay siyah rengine karıştırdım. Şimdi nereye koyuyoruz? Buraya koyuyormuşuz. Şimdi bir daha alıyoruz. Nereye koymuşuz? Şu iki yanına bakın arkadaşlar. Şuna da bakın. Aynısı olmuş şu an. Bir durdurabilir misin? Arkadaşlar şimdi de şu elini yapıyoruz. O elinde sadece şunu yapmakta bulunmaktayız. Durdurabilir misin?
Evet arkadaşlar. Bade tamamlamak üzere pandasını. Bakıyoruz. Küçük bir kaza olmuş ama. Evet, çok güzel bir panda. Sen ne diyorsun Bade?
Bence de çok güzel.
Evet. Ama çok fazla sayıda beyaz harcadık. Grimiz de azaldı. Sence sprey mi sıkalım yoksa hiç sıkmasak mı ki? Ne diyorsun?
Bence sıkalım. Gerisini harcamayalım yarın. Yarın bu son videomuz olacak. 7. videomuz. Ara sıra da video çekmeye başlayacağız. Bu arada boncuklarımız çok uzun, çok uzun bir zaman kalmış olacak. Ara sıra çekeceğiz.
Bir de şurada ayrıca bir şey daha gördük. Bu nedir Badeciğim?
Bu da dondurma.
Oo, ne zaman geldi hiç görmedik.
Ben de görmedim. Şimdi de fiskeyi sıkacağız.
Ama sanki şurada bir tane bir beyaz eksik gibi. Sen de görüyor musun o beyazı?
Bakayım şuna bu kadar.
Şuraya bak bence, şuraya bak. Ortada sanki bir tane beyaz eksik gibi.
Evet. Evet, hadi koyalım arkadaşlar.
Hadi koyalım.
Bakın.
Evet, şimdi tam oldu artık.
Yakından göster baba.
Artık şu boncukların kutusunun kapağını kapatıp spreyi sıkma vakti geldi gibi duruyor.
Hadi.
Evet, şu kağıdı da kaldıralım.
Bunu buraya koyalım. Bunu buraya.
Şu kağıdı da kaldıralım istersen.
Bunu buraya koyalım. Bakın arkadaşlar, düzenli oturuyoruz biz. Sprey ile düzenli oturuyoruz. Arkadaşlar boncuklar buraya ıslanırsa boncuklar hiçbir şeyi yaramaz ve boşuna para harcamış oluruz.
Yani kullanamayız o boncukları tekrar.
Evet. Şimdi hadi sıkalım. Arkadaşlar bakın.
Ağzı da mı sıkılıyor bu sprey?
Hayır arkadaşlar, bu içme suyu. Yağma çeşmeden biz içmiyoruz aslında.
Ha. Evet, bu içme suyu olduğu için sen sıktın.
Hem çeşme hem de pis. Ama bu temiz su.
Temiz. Tamam.
Şimdi hadi sıkalım. Biz bunu aslında içmek için kullanmıyoruz. Baba biraz da sen sık.
Biraz da ben sıkayım.
Bana kamerayı ver. Arkadaşlar babam sıkıyor şu anda. Gördüğünüz gibi.
Bu kadar yeterli.
Arkadaşlar biraz daha sık baba.
Yok, yeterli çünkü çok sıktığında da çok kıvrılıyor.
Tut şunu. Bakayım şöyle biraz daha sıkayım.
Bence yeterli. Hadi şimdi ne diyoruz?
Yeter. Güle güle. Pişt.